Merhaba arkadaşlar. Bugün de beşinci sınıf milyonlu sayıların okunuşu ve yazılışı ile ilgili e, konuma başlıyorum. Şimdi ışık bir saniyede yaklaşık olarak üç yüz bin kilometre yol alır. Evet, biz bu sayıları nasıl okunduğunu biraz biliyoruz. Peki bu yıl ne öğreneceğiz? Milyonlu sayıların okunuşunu öğreneceğiz. Bakalım, devam edelim. Peki on saniyede ne kadar yol alır? Bir bakalım. Saniyede üç yüz bin ise on saniyedekini bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Evet. Sanki sizi bir yerlerden duyuyorum ben. <laughs> Evet. Ne yapacağız? Tabii ki onla çarpacağız öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. üç yüz bini onla çarparsak ne olur arkadaşlar? Bir sıfır fazlalaşır değil mi? O yüzden üç milyon olur. İşte biz altı sıfır olduğu zaman biz buna ne diyormuşuz? üç milyon eder diyoruz. üç yüz bini onla çarptık. üç milyon etti. Bu yıl milyonları öğreneceğiz arkadaşlar. Şu an kullandığımız bir T L yerine eskiden paramızdan altı sıfır atılmadan önce yani bir milyon lira kullanılırdı. Ee, belki ailelerinizde hatıra olarak saklayan varsa böyle e, gösterebilirler size. Bir bakabilirsiniz. Kağıt paraydı özellikle. Eskiden biz paramızdan altı sıfır atılmadan önce bir milyon lira kullanıyorduk. Yani bir T L yerine bir milyon lira diyorduk. Peki milyon ne kadar büyük? Ne kadar büyük sizce? Dünyanın en büyük yirmi şehrinden biri olan İstanbul mesela bir örnek. Ne kadar nüfusu bakalım? on beş milyon yedi yüz on üç bin iki yüz elli sekiz. Sayıları bölüklerin arasında boşluk bırakarak yazmak okunmasını her zaman kolaylaştırıyor arkadaşlar. Boşluk bırakırsanız araları daha rahat okuyabilirsiniz. Mesela size burada daha güzel göstereceğim. Bölük dediğimiz şey milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü. Bunların arasına boşluk bırakırsanız daha rahat okuyabilirsiniz. Mesela burada milyonlar bölüğünde biri yazmış ve altı tane sıfır. Bu ne demekti? bir milyon demekti. Sayıları okurken önce bölük içindeki sayı okunur. Yani bölükler içindeki sayıyı okuyorsun. Sonuna bölük ismi eklenir. Ama birler bölüğü okunurken sonuna bölük ismi eklenmez. Bunu unutmuyoruz.
Evet, şimdi bu sayılarımızı okuyalım. Bakalım milyonlar bölüğü, burası binler bölüğü, burası nedir? Evet, birler bölüğü. Nasıl okuyoruz? bir milyon iki yüz elli altı bin iki yüz on. Evet. bir milyon bir milyon iki yüz elli altı bin iki yüz on. iki yüz on. Evet. Bunu nasıl okuruz? altmış beş milyon üç yüz on beş bin yirmi üç. Yani bölüklerin okunuş sırası çok önemlidir ve aralarda boşluk bırakırsanız daha rahat olduğunu görürsünüz. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü. Neydi arkadaşlar? altmış beş milyon üç yüz on beş bin yirmi üç. Evet. Şimdi basamak değeri dediğimiz şey, genelde burayı birazcık e, karıştırıyorsunuz. Bazen size sayı değerini, bazen basamak değerini e, soracak soruda. Biz bakalım sayı değeri deyince ne demek istiyor, basamak değeri deyince ne demek istiyor, hep birlikte bir bakalım. Basamak değeri dediğimiz şey neymiş? Sayıları oluşturan rakamlar bulundukları basamağa göre değer alır. Bu değere basamak değeri denir. Mesela ben onlar basamağındayım. sekiz sayı değerim sekiz. Onlar basamağındaysam seksen değil miydi benim basamak değerim? Yani onlar basamağı benim değerim. Sayı değerim de sekiz. Yani ben sekiz çarpı onu ne yapmış oldum? Çarpmış oldum. Şimdi bunları göreceğiz. sıfır hangi basamakta olursa olsun çocuklar, basamak değeri sıfırdır. Evet. Şimdi biz mesela bu sayıyı yerleştirelim. Önce sayı, sayımızı yerleştirelim. yetmiş iki milyon. Önce onlar on milyonlar basamağına yediyi yerleştirdim. Milyonlar basamağına ikiyi yerleştirdim. Şimdi geldim binler bölüğüne. Burası nedir? Binler bölüğü. Burası nedir? Milyonlar bölüğü. Değil mi? Burası da nedir? Binler bölüğüdür.
Evet, anlıyor muyuz? Geliyor, geliyor sesiniz. Hissediyorum, geliyor. Evet, şimdi yetmiş iki milyon iki yüz otuz sekiz bin altı yüz on üç. Peki, basamak değeri neydi? yedi çarpı on milyon. yedi çarpı on milyon. Yani on milyonla ne yapacağım? Çarpacağım demektir. Yani bu da ne olacak basamak değeri? yetmiş milyon olacak. Evet, ikiyi neyle çarpacağım? Basamak değerini bulmak için bir milyonla çarpacağım. bir milyonla çarparsam ikiyi ne olacak arkadaşlar? iki milyon olacak. yüz binler. ikiyi neyle çarpacağım burada? yüz binle çarpacağım. Değil mi? O zaman ne olacak? iki yüz bin olacak. üçü neyle çarpacağım? on binlerle çarpacağım. Evet, o zaman ne olacak? otuz bin olacak. sekizi neyle çarpacağım? Hadi duyuyorum, hissediyorum sizi. sekiz bin olacak değil mi? Şimdi geldik birler bölüğüne. Buraları zaten biliyordunuz daha önceki sınıftan. Ama milyonlar bölüğünü ilk defa bu yıl tanıştınız. Hiç zor değil, gayet kolay. Evet, yüzleri ne yapıyorduk? altı ile yüzü çarpıyorduk, altı yüz. bir ile onu çarpıyorduk, on, üç ile biri çarpıyorduk ve üç oluyordu. Basamak değeri ve sayı değerini de öğrenmiş olduk. Bu sayının sayı değeri yedi, iki. Mesela size dersek ki işte yetmiş iki milyon iki yüz otuz sekiz bin altı yüz on üç. Bunun sayıların zaten sayı değeridir. Basamak değeri de bulunduğu basamaktaki sayının değeriyle çarpıyoruz. Tamam mı? Evet. Mesela deseydik ki e, bu sayının onlar basamağındaki sayının sayı değeri bir, e, basamak değeri on. Bu şekilde yanıt vereceksiniz. Tamam mı? Evet, diğer ikinci, beşinci sınıflarla ilgili ikinci videomda görüşmek üzere. Buraya kadar olan yerlerle ilgili bence alıştırmalar yapmalısınız. Öneriyorum. Gerisi size kalmış. Görüşmek üzere.